Yarın başlayacak sezondan balıkçılar umutlu. Özellikle palamut ve hamside bereketli bir sezon bekleyen balıkçılar denizdeki bolluğun fiyatlara da yansıyacağı görüşünde.
Balıkta bereket, bolluk bekliyoruz. Özellikle palamut ve hamside. Geçen yılki gibi e, palamut ve hamsinin olmayışı bizi çok yıkmıştı. Bu yıl ama e, baştan beri bol olduğu belli. Şimdi Allah izin verirse daha da bol çıkacak ve o fiyatlara da yansıyacak diye düşünüyoruz. Yaz boyu zaten balığımız var, her çeşit balığımız var ama bolluk bereket için büyük teknelere ihtiyaç var. O da Allah izin verirse yarın başlayacak. Bollukla beraber fiyatlar da inşallah düşecek. Halkımız da doya doya balık yiyecek diye düşünüyorum. Şu an e, piyasa, mazot, her şey katlandığı için e, balıklara yansıdı bu. Yaz boyu biraz pahalıydı. İnşallah şimdi bereketli bir sezon açılışıyla balık fiyatlarında da biraz daha indirim bekliyoruz.